Merhaba arkadaşlar, Elişi ve Örgü Dünyama hoş geldiniz. Size ikili fıstık tekniğini öğreteceğim. Hemen başlıyorum. 3 tane zincir çekiyorum başta. Bir tane fıstık yapıyoruz. Fıstık yapmayı bilmiyorsanız sayfama girip bakabilirsiniz. Detaylı anlattım. Pardon. Bir tane daha fıstık yapıyorum. Fıstıklarınızı 3 kere ya da 4 kere doldurabilirsiniz. Size bağlı. İpiniz ince ise 4 defa, kalınsa 3 defa doldurabilirsiniz. Bir tane daha yapıyoruz fıstık. Bir tane daha yapıyoruz. Kapatıyoruz. Siz ne kadar yapacaksanız lif boyutunuzu o kadar ilerleyebilirsiniz. Ben şu an göstereceğim için 4 fıstık üzerinde yapacağım. Şimdi dönüş için fıstığını yapacağım. Bir tane daha fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Şimdi bir tane daha fıstık yapacağım. Bu fıstığımızı kapatmıyoruz. Mil başı alıyoruz. Bir tane fıstığımızı atlıyoruz. Diğer ikinci fıstığımızı şu şekil. Batırıyoruz, çıkarıyoruz. Batırıyoruz, çıkarıyoruz şu şekil.
Evet, bir tane daha fıstık yaptık. Şu şekilde göstereyim. Hepsinden aynı anda çekiyorum. Bir tane daha fıstık yapıyoruz. Kapatmıyoruz. Hemen şuraya tekrar batırıyoruz. Buraya da bir tane fıstık yapıyoruz. Hepsini aynı anda çekiyoruz. Bir tane daha fıstık yapıyoruz. Mil başı alıyoruz. Hemen şuraya bir tane daha fıstık yapıyoruz. Mil başı alıp hepsini aynı anda çekiyoruz. Bir tane daha fıstık yapıyoruz. Mil başı alıyoruz. Şöyle göstereyim şuraya. Bir tane fıstık yapıyoruz. Benim ipim ince, ondan 4 tane fıstıklarımı dolduruyorum. Kapatıyoruz. Evet, şimdi ilk önce aşağı 5 tane fıstık yapıp kapattık. Daha sonra da bir tane daha fıstık yaptık. Kapatmadan bir fıstık, şöyle iki fıstık atlayıp diğerine battık kutu oluşturmak için. Aşağıda 4 tane kaldı. 1, 2, 3, 4 tane fıstığımız kaldı. Bu şekilde ilerledik. Şimdi size diğer dönüşünü göstereceğim. Şu şekil ipimizi çeviriyoruz. Buraya bir tane fıstık yapıyoruz.
Fıstığı kapatıyoruz. Tepesine bir tane daha fıstık yapıyoruz. Milbaşı alıyoruz. Şöyle göstereyim şuraya. Şu şekil. Bir tane daha fıstık yapıyoruz. Hepsini aynı anda çekiyoruz. Tekrar bir tane daha fıstık yapıyoruz. Milbaşı alıyoruz. Şuraya. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapıyoruz. Siz istediğiniz boyutta yapabilirsiniz.